Müşerref Muslu.
Hı hı. Müşerref Hanım, ne probleminiz vardı?
Diz kapağımda liflerim kopuk.
Lifleriniz kopuktu.
Yani aynen kıkırdak.
Kıkırdaklar gitmiş durumda.
gitmiş Doktor kesin ve kesin ameliyat.
Kesin ve kesin ameliyat denmiş. Ne kadar süredir ürünü kullanıyorsunuz? Bantları kullanıyorsunuz?
Bir hafta oldu.
Bir hafta olmuş kullanıyor. Ne aldınız sonuç olarak? Nasıl durum?
Sonuç olarak hareketlerimde çok kısıtlama vardı. Mesela şu koltuğa oturduğumda, kalktığımda bile dizim kilitleniyordu. Bir süre şöyle hareket ettirip ondan sonra yürümek zorunda kalıyordum. Ama o olay tamamen bitti.
Kalktı. Şu an bir haftadır hareketler rahatladı.
Kısıtlama da gitti.
Kısıtlama gitti.
Yani, Aynen.
Kilitlenme gitti. Ağrı mağrı var mıydı?
Hay, ağrı oluyordu tabii.
Oluyordu, şimdi yok.
Özellikle gece yattığımda, uzattığımda çok kötü bir ağrı oluyordu.
Şimdi O da kalmadı.
O da kalmadı. Ve bu arada ben bir haftadır içtiğim kas gevşeticileri, ağrı kesicileri de bıraktım. Sadece bant.
Babadan aldığı sonuç.
Aynen.
Alkış. Başka? Ha? Babada da varmış sonuç.
Babam 72 yaşında, diz kapaklarında kireçlenme. Malum yaşlı hastalık.
Evet.
O da aynı şekilde namazını oturarak kılıyordu. Camiye gitmek istese de gidemiyordu. O da aynı şekilde iki bant üzerinde üçüncüyü taktığımızda o da gayet rahatlıkla her yere gidip gelebiliyor.
Maşallah.
Hareketlerinde kısıtlama da azaldı.
Muhteşem.
Yani
Muhteşem. Gerçekten muhteşem.